Evet arkadaşlar. Şu anda ebeveyn dövüşçüsü burada. Bakalım. Diğerleri nerede? Ebeveyn dövüşçüsü.
Bir dakika.
Gel. Gel seveyim. Evet. Buradan Mitat çıkıyor. Mitat aslanım. Aslan Mitat. Bir kavga tutuşacak galiba. Pardon sayın seyirciler. Yaprağı kaldırmam lazım. Evet. Ka e, Kızılbaş. E, çok güzel bir şey. Mitat. Mitat geldi. Mitat. Gözleriyle onu korkuttu. Ve görevi o aldı. Mitat. Sayın seyirciler. Şimdi evet, hemen diğer tarafa gidiyoruz. Bakın burada anneleri. Burada. Kara kuşak. Gördüğünüz gibi şu annesinin yanında. Koş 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 koş. Evet, burada kavga tutuşuyor. Karı K kara kuşak geldi. Ebeveyn dövüşçüsü üstüne atladı. Evet arkadaşlar. Mitat kaçmayı tercih ediyor. Oo, çok kötü bir ka kavga var. Ebeveyn dövüşçüsü üstüne atlıyor. Isırıyor. Ama ka kara kuşağı işe yaramıyor. <laughs> Evet, kafasından ısırıyor. Kulağını ısırdı. Şu anda kara kuşak önde. Konuşma. Evet arkadaşlar. <laughs> Kara kuşaktan süper bir tokat. Evet. Kara kuşak. Po evet.
Birbirlerinin ağızlarını ısırıyorlar, oyun oynuyorlar.
Isırıyorlar. Ee, ebeveyn dövüşçüsü Dankek arkada. Dankek. Dankek çıktı ama kaçmayı tercih ediyor. Onlar umursamayıp gidiyor. Evet. Burada dövüş var. Ebeveyn dövüşçüsü azıcık geride.
<laughs> Parmağını ısırdı.
Kara kuşak çok iyi.
Ayak parmağını ısırdı.
Parmağını ısırdı. Ayak parmağı ısırıldı. Evet, ka kara kuşak git, git e, gitmeyi tercih edecek.
Hem kara kuşak dövdü ya, den, yendi.
Galiba. Evet.
Ebeveyn dövüşçüsü ayağa kalktı.
Ama ebeveyn dövüşçüsü hiç kabul etmiyor.
Ebeveyn dövüşçüsü ultisini açtı.
Üstüne atılıyor. Şşş.
Ebeveyn dövüşçüsü ultisini açtı.
Ben seslendireceğim tamam.
Ebeveyn dövüşçüsü hiçbir şey yapmıyor. Kara kuşak ayağa kalktı. Ebeveyn dövüşçüsü. Yere yatırdı kara kuşağı. Kara kuşak kalkamıyor. Kara kuşak ve bir, iki, üç. Kara kuşak kazanamadı. Ha.
Ha.
Lanet olsun. Ebeveyn dövüşçüsü kazanabildi.